Video başlamış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 200. seviyeye gelmeye çalışacağız. Doğru duydunuz. Ben zar zor 100. seviyeye geliyordum arkadaşlar. Görüyordunuz hatta ben 3 videoda 100. seviyeye geliyordum. Bugün bir videoda 200'e geleceğiz. Evet. Şu an devam ki. Nükleer bombayı bu arada 200. seviye. Yuh. Ha. Tüm ekrandaki yaratıkları yok ediyormuş. Ben bu nükleer bombayı kullanmak. Bu muydu yani? Bu. Bu kadarcık. Aldım. Kullan gitsin. Bunlar 4 kat daha fazla altın verecek lan, değil mi? Hem de nasıl para veriyorlar. Öf, zengin olduk. Şimdi birazcık zorlanır mıyız? Yok, zorlanmayız. Burada böyle Azrail yolu var. Bu videodaki amacımız da var. Amacımız da yok. Ne yapacağız? Tek yapacağız. 11. seviyede galiba bize güzel bir şeyler veriyordu. Hadi bakalım, ben videoyu durdurur. Arkadaşlar durun biraz. Bu örümcekse ben neyim? Bizim yanımızda Aksalık Bey var. Aksalık Bey nasılsınız? Seslendirmeyeceğim ya. Yarın seslendirmeye başlayacağım bu arada gerçekten. 2. seviyede boss var mı yok mu? Onu göstereceğim bugün. Böyle böyle para şeylerini koydum. Önceki karakterleri açtım falan ama oyun çok zor. Adam ile 51 seviye olmuşlardı. Ve adamı tanımıyorum. Direkt bari büyük bir şey ama gelsin örümcek hep geldi yanıma. Yani tanıdığım bir ikinci örümceğimi de koydum. Bunu full fabrikaya. Hatta fabrika değil, sil bunu. Fabrikamız var. Sen toksik tatı koy. Dur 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 dur. Dur dur dur. Bu şey ne diye sorabilirsiniz arkadaşlar. Bu şey çok fena bir şey yani.
Zaten videoda görürsünüz o şeyi. Çok ekstrem bir şey yani. Normal bir şey değil. Her neyse ben videoyu durdurup para toplayıp geleyim. Arkadaşlar 113'ün ötesi yokmuş. Onu öğrendim. Bakın. Bize şu anda ne lazım bakalım. Nükleer lazım. Ama bizde yok. Yani 113'ün ötesine gitmeniz yasak. Onu öğrendim. Az geldi aslında lan. Ama insan 2-3 tane gönderir. Bu ne bu ne? Pegasus mu lan bunlar? Ejderhaya da benzemiyor. Aa bak bu ejderha mı desem? Evet bak bu ejderha. Bu ne? Hayır izin veremem. İzin vermem. Füzeci ayı seni en son seviyene çıkarayım da bari izleyiciler seni en son seviyeni görsün ya. Arkadaşlar ben burada bitmesini istemiyorum videonun. Çok kötü oldu. Ve bunları yavaşlatacak bir şey yok şu anda burada. Zaten öldük. Öldük. Ben bunların hepsini satıyorum. Çünkü yani bunlar geçmezse bunlar geçecek. Kardeşiniz oyundan çıkmadan önce parasını bana verirse mutlu olurum. Şunun son haline bakak. Aa, bu efsanevi bir şey. Attığı ağayı şu anda göremiyorum. Niye anlamadım. Ağasana kardeş. Ağ atmayı mı unuttun? Yok kardeşim o dalga sonsuz yani. O dalgada kazanan imkanı yok. Gold ticket altın biletlerden de bastık. Yani o dalgayı hiç kimse geçemiyor kolay kolay. 22. seviye bile olmadık ya daha. Yani bu dalgayı geçememem normal mi? Normal değil. Çünkü bu normal bir dalga değil. Bari paket açalım. 300 olmaz. Aldım 3 tane.
Üçünde bir bir tıklaya tıklaya açacağım. Belki üçünden de o gözlüklü tavşan çıkar ama çıkmadı. Tam birinciden çıkmadın ama ikinciden çık. Çıkmadı, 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 çıkmadı. Tam ikinciden de çıkma ama sonuncudan çık. Arkadaşlar bu sonuncuyu açalım mı? Ne diyorsun? 5 yazdı, çıkmadı kesin. Hala yok, hala yok, hala yok. Ve hala yok. Şu başına bir şeylere bakayım. Bakalım. 10 tane var. 10 tane bundan var. Hepsini koyarsam 6 tane eksik. 16 tane gerekiyor buraya. Bundan kaç tane istiyor? 9. 4 tane var. Bundan 4 tane istiyor zaten. Ben o yüzden 3 tane istemiştim. Yani keşke yapabilsem ama yok yani yapılmıyor kolay kolay o bölüm. 115 level ödül zaten efsanevi bir şey değil. Neydi ben de unuttum. Bu video kısa oldu. Selamünaleyküm kardeş. O yüzden şimdi kapatıyorum. Hoşça kalın. Bay bay.